11 yaşındayım.
Adın ne?
Elias.
Sen?
9 yaşındayım.
Adın ne?
Mehmet Reşat.
Mehmet Reşat. Kırmancı zani?
Re.
Rem. Letu?
8. 8.
Navete çiye?
7 Sinan.
7 7
7 mi? Hafta. Sen?
Evet. Hı?
Navete çiye?
6. 6 yaşında.
Özlem şaşsali?
6. 6.
6. Tu?
He? 8.
Çi?
8.
Tamam. 8 yaşındasın. Navete çi?
Ama vanı kamıkı.
Abdullah.
Lan kas nukan.
Abdullah navê
Abdullah. Tamam. Tu? Letu?
8.
Tamam. Navete çi?
Adını söyle.
Elias.
Elias.
İshak. Gelelim buraya. Bu bebek kaç yaşında?
Bu bebek 2 yaşında.
Navete çi?
Allah Ali Haydar.
Abla bu. Abla bu. Abla bu. Bu.
Ben 13 yaşındayım.
Yaşında Muhammed.
Adı ne?
Salih.
Hey.
Caner. Caner.
Caner kaç yaşında?
Sırı.
Uy, o ne? O nasıl bir böcek? Uy.
Kalkın kalkın
Kalkın kalkın hele hele hele. O ne? Gel gel gel.
Abla yılan çok kötü bir kere benim
Sana gelse sorsan. Abla bir şarkı söyle.
Hadi söyle.
Abla ben. Oy dileme.
Bu kadar mı?
Ha, ben söyleyeyim.
Benim-
Abla ben söyleyeyim. Hadi. Ellerimizle söylenmedi sana da yetmişsen ben senin de yangın yerine buralar sayende yaşayayım bir salayım aşkın olayım. Bitti. Ama ben söyleyeyim.
Söyle.
Balıklı göl çok güzel, sevdiğin orada gezer. Ey delal yarayı, her dilber arhayı.
Vay. Başka?
Aa, ben o başkasını söyleyeceğim.
Söyle.
İki elim kan söz verdim, gitmeyeceğim seni üzmeyeceğim. Bir çağır gelmesem seni itmeyeceğim. İki elim kanda yaşa bu cihanda, sadece seni seveceğim.
Oh, çok güzel.
Golla mesya pır xweşe, rindam li ber dimeşe. Ey delal yarayı, ey dilber arayı. Abla dur, ben bir şey yapacağım.
Ne oldu? Kim dövdü seni?
Yere düştüm.
Yapma.
Abla bunu çek buraya.
Seni çek. Bunları çek. Bunları çek. Allah yapırım.
Halay çekmeyi biliyor musunuz?
Ben söyleyeceğim. Aa, ben halay çekebilirim.
Hadi.
Le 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 Delilo, delilo, Ama sen neylisin? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray.
Ben onları tutmuyorum.
Neden?
Ben bizim köylüyüm.
Neden?
Ben sevmiyorum öyle takım makım sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ben tek bizim köylüyüm.
Abla bize siyah ve siyah.
Sen Galatasaraylı mısın? Ha.
Abla ben Galatasaraylıyım. Abla şarkısını söyleyeyim. Ben abi size söyleyeceğim. Lay la lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Çocuklar başlasın. Seni göz ağrısın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Seframı ona terk ettin her şeyi. Hayatım anlamı Galatasaray.